Sen saklanıyorsun.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alim. Bugün Yiğit'le beraber bu oyuna girdik. Saklanmalı. Saklanıyor bir kişi eş. Şu an ben saklanıyorum.
Sen saklanıyorsun.
Hmm, dur. Heh.
Abi nereye düştüm?
He oradasın. kırk beş saniye vaktim var.
Ya, tamam.
Tamam.
Buralara tüm... Ay.
Yaşayamam. Hayatınız yalan.
Ben çok kötü bir şeye dönüştüm ya.
<clears throat>
Etrafım, etrafıma bakamıyorum. Mouse'la.
O şey ee, kilitleyeceksin. Kilitledin mi?
Nasıl kilitliyorum? Sol C T R L.
Sol tarafta yazım ya.
Heh, tamam. Dur böyle değil.
Neredesin?
Bekle bir gelme. Dur yanlış yaptım. Şöyle gel. Sol C T R L. Tamam.
Neredesin?
Ya da bekle dur bir. Dur dur.
Ya hadi bak gireceğim.
Olmadı bekle.
Giriyorum.
Bekle. Tamam gel.
Yukarıda mısın altta mısın?
Yukarıda.
Tamam.
Ha, ama hangi katta bilmiyorum. Bir altında da olabilir, çatıda. Da. İkisi yerde olabilir. Uuu, ateş ediyor. Ateş ediyor, ateş ediyor.
Çok mu yakındayım?
Bilmiyorum, sesler geliyor. Ben bekliyorum vallahi orada ya.
<laughs>
Ya oğlum görüşüyorsun. Hayır.
Hadi bakalım, bakalım, bakalım.
Ya neredesin?
<clears throat> Bilmiyorum. Bu şu an çok yakınsın bana.
Yok. Ya sen büyük mü küçük mü?
Eşyam orta, küçük arası bir şey.
İşte. Hmm. Çatı katındadır bu net. Çatıda mısın lan?
Bilmiyorum.
<coughs> Halim.
Nasıl buldun?
Çünkü bak alt katta dinozor gördüm, tamam mı?
He.
Bu net. Net bundan olmuştur dedim. Sıktım. Çünkü aşağıda gördüydüm en son. <laughs> Şimdi saklanacağım.
Saklan hadi.
Öyle çok basit bir yere saklanacağım ki bulamayacaksın beni.
Ben aşağıdayım.
<laughs> Ya. Ne olsam. Bastık mı halim bana?
Ben bu kılıcı çok seviyorum ya. Baksanıza nasıl sallıyor. O zaman Kerem Aktürkoğlu sevinci yapalım.
Oha çok mantıklı. Ben niye ben niye bunu düşünmedim?
Neyi düşünmedim?
Olmuyormuş.
Şu kılıca bak ya. Hadi artık ya.
Çukucaka, çukucaka. Oğlum çok saçma bir yerdeyim. Net bulursun.
Başlıyor.
Net bulursun bu arada.
Net mi? Dışarıda mısın?
Yok.
Hangi yukarı mı aşağı mı onu söyle.
Onu işte söyleyemem.
Söyle söyle.
<laughs> Şu an öyle öyle bir yerdeyim ki. Hem çatı katı değil.
Söyle söyle.
Çatı katı değil ama.
E
<laughs> Şey.
hem o değil.
Hem üst kat değil hem alt kat değil. <laughs>
O nasıl oluyor?
Alem niye önünden geçiyorsun bak. <laughs>
Neredesin ya? Hareket etmiyorsun değil mi?
Ya. Şu an karşımdan bir yerlere sıkıyorsun. Ya o taraflarda da değilim.
Taraflardasın.
Oğlum bak iyi düşün. Alt katta da bile değilim, üst katta bile değilim.
İkisinde de değilsin.
Hani biraz düşün. Ortaları falan düşün. Çok güzel info verdim bak.
Hadi yaklaştın. Biraz daha sağ tarafa doğru çevir. Biraz daha sağ taraf. Öndeki...
Bunlarda mısın?
<laughs> Oğlum her şeye sıktım. Bir tane şeye sıkmadım. Bak iyi düşün. Bir tane daha bilgi vereyim mi? Sıkma, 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 sıkma.
He, sıkmıyor.
Vereyim mi? Vereyim mi? Vereyim mi?
Ver ver hadi.
Ama öldürme. Öndeki kırmızı şey var ya. <laughs>
Tam o,
Oyundakinin anasının filmini vuracağım.
tam ona sıkacaktım ha.
Ya.
Tam ona sıkacaktım.
<laughs>
Şimdi ben saklanıyorum. Çok güzel bir yere saklanacağım.
Ben ne çok infolar verdim. Şimdi sıra sende.
Hadi bakalım. Bak şimdi öyle bir yere saklanacağım ki zor bulacağım.
Ama ben saklanıyorum.
Tamam. Yo, ben saklanıyorum.
<laughs>
Ne olsam, ne olsam, ne olsam.
Ben oturdum televizyon izliyorum.
Bir şey oldum ama dur. Aa, olmuyormuş ya. İstediğim şey olmuyormuş.
<laughs>
Geri çıkabiliyor mu?
Ne yapacaksın ki?
Geri çıkabiliyor mu?
Evet.
İptal. Hah tamam. Bekle, gelme sakın da.
Yok daha yirmi saniye var.
Ya ben oraya nasıl yapacağım ki? Onu bilmiyorum.
Yine ne yapacaksın?
Dur.
Alim geliyorum bak.
Dur dur.
Geldim. Arkandayım.
Tamam hadi gel. İlk infoyu veriyorum.
Neredesin?
Evin içinde de evin içinde değilim.
Evet, neredesin?
Ama çok kolay ha bu arada. Çok kolay.
Alim buldum. Oho, piti piti karamelize.
Bekliyorum ben burada.
Şu an önünden geçtim mi?
Geçtin. Geçiyorum şu an geçiyorum.
Şu an buldum.
Kim acaba?
<laughs>
Net buldum. Net buldum.
Tamam bul bakayım net.
Bulamadım.
Net bul bakalım.
Ya şeylerin içinde misin ya?
Neylerin?
Beyaz şeylerin.
Beyaz şeylerin içinde falan. Beyaz şey ne oluyor ki?
E, çam. Aha. Alim bu sen misin? Doğru söyle.
Sık bakayım ben miyim? Sık. Sık.
<laughs>
Sık sık. Ben miymişim?
Ama neymiş?
<laughs> Şu an seni var ya görüyorum ben. Kazmayla sıkıyor.
Ne görüyor musun?
Evet. Çömeliyorsun sıkıyorsun şu an.
Ne?
Çimene girdin. Zıplıyorsun.
Oha.
Ben şu an seni acayip iyi görüyorum yani. Ateş ettin oraya.
Ya oğlum ya buldum seni ya. Anne.
Anne. Anne.
Bekle bekle.
Anne. Anne. A, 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 ne?
Şşş, şurada mısın?
Neredeyim? A-
Ya sonradan fark ettim oğlum.
<laughs> Çok güzel izliyorum deyince mi? Çok güzel yerden.
Evet evet.
Zaten orada anlaşıldı baya. Sen de dışarıdan bir yere saklan, dışarıdan.
Ben dışarıdan saklanayım.
Ev çok karışık.
Öyle bir yere saklanacağım ki şu an. Mükemmel bir şey.
Saklan bakalım öyle bir yere.
Ama net öldürebilirsin. Bilmiyorum yani.
Hadi bakalım.
Hmm.
Benim ateş etme sesim geliyor mu buradan?
Evet.
Acaba ben neredeyim? Ses geldiğine göre yakında, yakındaki evlerden birinde olabilirim şu an.
Oğlum çok güzel yerdeyim lan. Yani. Buna basınca ne oluyor?
Oo.
Ha.
Bu evde şu an bu evde saklambaç yapsak çok iyi yere saklanır. Bura çok iyi. Ama bu evde yapmıyoruz işte. Bekleyelim ya şöyle.
Evin içinde adam mı var? Ha yok yokmuş.
Nasıl yani? Başlıyor.
Alim görüyorum seni.
Görüyor musun? Ben daha bir şeye başlamadım ki. Daha home... Ha şimdi bak. Görüyor musun?
Alim görüyorum seni. Görüyorum.
Bahçenin dışına mı saklanmak yok. Oraya değil mi?
Bahçenin dışına mı?
He.
Tamam dursan orada.
Tamam hadi duruyorum.
Arkana bak bir tane. Dur.
Ne arkama bak.
Arabaydım araba. Dur saklanacağım.
Arabalara arabalara sıkacaktım ha.
Arkandan bakma. Bakma.
Arabalara sıkacaktım, ölürdün direkt.
Abo. Bak gelme döverim.
Tamam tamam ben buradayım. Ama süre gidiyor.
Vallahi değil. Bir şey olmaz. Buldum zaten saklanacağım şeyi. Ben boğulamıyorum.
Saklandın mı?
Yok daha dur bekle. Bekle.
Hadi hadi.
Ya of, çok saçma bir yerdeyim. Evet.
Geliyorum.
Hayır ya çok saçma bir yerdeyim oğlum. Net bulursun bak.
Arka bahçede mi ön bahçede mi? Diyelim.
Arka bahçe arka. Arka arka.
Tamam o zaman arkaya geliyorum.
Hayır. Ya.
Ne oldu?
Dur gelmesene beş saniye.
Tamam.
Ya ananın ya.
Hadi saklan. Ne oldu ki?
Yanlışlıkla iptal ettim.
E, saklan yine aynı şeye. Hadi.
Saklandım. Çok güzel saklandım. Gel gel.
Görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum.
Sen mi yoksa burada bir yere?
Görüyorum.
Kılıçla vurunca da oluyor mu?
Bilmiyorum.
Şuraya saklanmadın değil mi aşağı?
Oh yok. <coughs> Wow, Alim niye yanındaki şeye sıktın ki?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Saklandı şeye bak ya. Hadi sıra bende, sonra videoyu bitirek. Hı hı.
Videoda mıydık ki?
He.
Aman. Bitirme gelince oynayak. Yani kapat öyle oynarız.
İyi ondan sonra oynarız.
<laughs>
Simay.
Alim buldum seni.
Simay.
Ha ben, e ben saklanıyorum. Hayır.
Ya.
Tamam.
Ben yine bahçeden bir yere saklanıyorum diyeyim.
Sen bahçeye saklan. Ben su içip geliyorum bekle.
Tamam.
Saklandım su içip.
Burada da bir şey yok mu ya? Aa, bao beni bulman imkansız.
Beni bulman imkansız bu arada.
Öyle diyorsun.
He.
Ya.
Hem de bayağı imkansız. Tamam. Bekle ben şunu bir şarja takayım, sen aramaya gel.
Hı?
Bir de bir dakika indir.
Çık.
Yavşak.
Lan oraya tak sen, oraya. İsmail sen şuraya tak. Geldim.
<laughs> Hoş geldin.
İmkansız bu arada. İmk imkansız. Arka bahçede bir yerdeyim. Arka bahçeler.
Arka, tamam.
Yukarıda da olabilirim, aşağıda da diyeyim.
Arka baç. Ha. Ağaç ev mi?
Arka bah. Orada olabilir. Bilmiyorum. Yukarıda bir yerde olabilir. Yani ağaç evde olabilir, aşağıdaki yerlerde.
Geliyorum şimdi, bekle.
Ama benim yer yanıma gelirsen net bulun. Çok belli. Ama saklandığım yer güzel. Ama yanıma gelirsen bulun.
Tamam bekle, geleceğim.
Şu an seni görmüyorum ben. Hani arka bahçede değilsin sen.
Bir saniye, bir saniye geleceğim. Bir işim var.
O düşündüğüm şey mi acaba?
Düşündüğün şey ne?
Bilmiyorum. Söyle, söyle,
Yine arkanda olabilirim, dikkat et.
söyleyemem çünkü o tarz bir şey düşünüyorum.
Arka bahçedesin. Değil mi?
E, hadi. Yoksun.
Geldim.
Ha görüyorum, tamam.
Ne yapıyorum ben şu an?
Şu an seni görüyorum ben. Hayır, şu an seni görüyorum.
Görüyorum. Ne yapıyorum mesela şu an?
Ağaç evi. Şu an zıplıyorsun, aşağı düştün ağaç evden. Şu, şu an göremiyorum ama şu an göremiyorum.
Ya buldum seni ya.
Ha şu an görüyorum.
Ha, nasıl? ge-
Son saniyede sana yerimi göstereyim. Acayip yani şa- şaşıracaksın.
Alo. Akşam
Acayip iyi yerdeyim. Acayip iyi.
tahmin et.
Aşağıda değilsin değil mi?
Aşağıda değilim. Yok. Aşağıda değilim.
Konuşma hadi.
Şu an gözüküyor mu?
Evet, şu an gözükmüyorum çünkü. Öne daha şu an gözüküyor. Koşturuyorsun öyle ya. Şu, a- ateş ettin.
Yanından mı geçti mermi?
Ya. Şu an bayağı uzak senin sıktığın mermiler bana. Acayip sıcak uzak hem de.
Sağ tarafta mısın, sol tarafta mısın şu an?
Ortadayım.
Orta.
<laughs> Şu an çam ağacı var ya bir tane büyük.
He.
Evin orada. O çam ağacının o hizalarında bir yerdeyim bak.
Onun hizalarında. Şuradaki kutulardan birindedir büyük ihtimal.
<laughs> Acayip güzel saklandım. Acayip güzel hem de. Şu an görüyorum seni.
Oğlum <laughs> neredesin?
<laughs> Acayip güzel yerdeyim.
Ne oldum bak? Ya buldum ya.
Sana çok sana çok büyük info veriyorum.
Aa.
Evin çatısında bir yerdeyim. Çok büyük info verdim bak. Artık bulun.
Evin çatısında.
Evin çatısında da beni bulamazsan oyunu bırak. Evin çatısındayım bak.
Evin çatısında. Ya.
<laughs> Nasıl saklanma yerim?
Güzel.
Mükemmel. Söylemesem bulamayacaksın.
Güzel. Yani. <laughs>
<laughs> İyi, videoyu bitiriyorum, biz oynayak da. Videoyu bitiriyorum.
Tamam hadi.
Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.